Merhaba dostlar, Doğanın Tekeri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, paylaşırsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim dostlar. Dostlar, e, videoya giriş yapmadan önce küçük bir özür dilemek istiyorum. Şu an izlemiş olduğunuz görüntüyü ben aslında uzun bir süre kayıt almıştım. Can Kurtaran e, da çıkmıştım. Hopa'da Can Kurtaran'ı bilenler bilir. Kar yağmıştı, oraya çıkmıştım ama GoPro'mun normalde şarjı vardı. Bir anda şarjı kapandı. Yani anlam veremedim. Ben boşa konuşmuşum. O gürültüden ben kapanma sesini de duyamamışım. Bildiğiniz size konuyu anlattım ama boşa anlatmışım. Şu an altta izlemiş olduğunuz görüntü o kısa kesitten bir e, alıntı. E, görüntüye çok takılmazsanız, konuya odaklanırsanız sevinirim dostlar. Evet dostlar. Şimdi asıl çok önemli bir konumuz var. Bana çok mesaj geliyor, yorum geliyor. Hocam ehliyet alacağız ama bekleyelim mi işte veya da ehliyet alacağız ne yapmamız gerekiyor? Bunu aslında bir önceki videolarımda anlatmıştım ama şu an e, bir değişiklik duyumları aldım. Yani duyum değil aslında, sürücü kurslarında bu muhabbet dönüyor. E, parkur değişikliği falan olacak. Birazdan ondan bahsedeceğim ama ondan bahsetmeden önce sizin için ben şöyle bir araştırmaya girdim. Birkaç tane sürücü kursu aradım. Artvin genelinden bahsediyorum ben. E, başka illerdeki fiyatları lütfen yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Biz de oradan bilgi sahibi oluruz. Bakalım biz mi çok para ödüyoruz, siz mi çok para ödüyorsunuz veya da nasıl oluyor? Şimdi dostlar mesela A sınıfı ehliyet alacaksınız. Artvin'den bahsediyorum size. A sınıfı ehliyet alacaksınız ama B ehliyetiniz, yani araba ehliyetiniz var. A ehliyet alacaksınız. A ehliyetten ben örnek vereceğim. Bu en üstte olduğu için. A, B sınıfı ehliyetiniz varsa e, A ehliyet için sadece kurs dört bin lira para istiyor. dört bin T L. Yani bu ortalamasını aldım. dört bin ile beş bin arası isteyenler var. Ben dört bin lira en azını aldım. Hani arayıp oraya yazılırsınız diye. dört bin lirasını aldım. dört bin lira sadece kurs istiyor. Bir de bunun zaten biliyorsunuz harç bedelleri var. Şu an harç bedelleri bin beş yüz doksan dört T L tutuyor. Bu iki bin yirmi üç yılı için geçerli. Buna gecikmiş olabilirsiniz. Çünkü ayın yirmisi desek tabii ki buna büyük ihtimal geciktik. Hani kurs parasını belki verirsiniz ama buna geciktiniz. Yani altı bin beş yüz lira gibi şu an B ehliyetiniz varsa şu an alsanız altı bin beş yüz liraya hemen alabilseniz altı bin beş yüz liraya mal edersiniz Artvin'de. Ee, ama B ehliyetiniz yoksa gittiniz sadece A, yani motosiklet ehliyeti almıyor, almak istiyorsanız B ehliyetiniz yoksa kurs bu sefer sizden beş bin altı yüz lira para istiyor. beş bin altı yüz liranın üzerine gene bin beş yüz doksan dört lirayı koyuyoruz. Bu sefer ne yaptı? O oldu bize sekiz bin lira. Ama Kursta sorduk, sorduğumda e, ne zamana kadar bu fiyatlarınız geçerli? Ocağa kadar geçerli. Biliyorsunuz Ocak'ta zaten her şeye e, zam geleceğini bir tahmin, herkes böyle bir tahmin yürütüyor. Biz de böyle bir tahmin yürütüyoruz. Şimdi dört bin liralık kurs ya da beş bin altı yüz liralık isteyen bir kurs bizden o zaman isteyecek altı yedi bin lira. O hadi kursu da geçtik, bir şekilde hallettiniz. Bu sefer devlete ödediğiniz bin beş yüz doksan dört liralık harçlar, harçlara biliyorsunuz e, cezalara ve harçlara büyük oranda zam geliyor. Bu zam bizi çok etkileyecek. Yani altı bin beş yüz sekiz bin lira bandında alacağınız bir ehliyeti bu sefer on bin lira, on bin üstünde de çıkabilir büyük şehirlerde. Büyük şehirlerde biraz daha fazlaymış herhalde. Fiyatları biliyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazarsanız biz de bir karşılaşma yaparız. Bize e, diğer arkadaşlar da bir kıyaslama yaparlar ama şu an e, anladığım kadarıyla kurstaki zaten arkadaşın da söylediği gibi harç ödemesine zaten büyük ihtimal yetiştiremeyeceksiniz. Ama ben olsam şöyle bir şey yaparım. Nacizane tavsiyem. Giderim hiç yoktan kursla anlaşırım. Kursa zam gelmeden parasını öderim. Bütçeniz uygunsa tabii ki. Kursun parasını ödedikten sonra harcı bir şekilde e, zamlı zaten yatıracaksınız. Artık ondan kaçış yok. Ama kursun parasını bir an önce öderseniz hiç yoktan biraz oradan e, maliyetten kısmış olursunuz. Şimdi gelelim diğer önemli hususa. Dostlar biliyorsunuz motosiklet parkurunu e, almaya niyeti olanlar zaten biliyorlardır. İşte slalom yapıyorsunuz, sekiz çiziyorsunuz, işte hızlanıyorsunuz, fren yapıyorsunuz. Böyle bir parkuru vardı. otuz beş dakika yanlış hatırlamıyorsam motosikletin üzerinde kalmanız gerekiyor. Sizi kayıt altına alıyorlar, arkanızdan takip ediyorlar. Bir otuz beş dakika e, kayıt altında kalıyorsunuz. Ama e, şöyle bir duyumlar aldım. Duyum demeyeceğim. Aslında bunlar olacak. Ya, bu yönetmelikler çıkartılmaya çalışılacak. Motosikletin parkuru değişecek dostlar. Yani motosiklet ehliyetini gittim. İşte üç dört gün kurs aldım. E, sekizi çizdim, onu yaptım, bunu yaptım. Bu işler zorlaşacak. Bu işlerin zorlaşması demek kurslara çok fazla fiyat e, zam gelmesi demek. Neden? Çünkü e, aldığım duyumlara göre birkaç kurs yetkilisiyle de görüştüm. Büyük ihtimal olacağını söylediler. E, gündüz sürüşü, gece sürüşü, şehir içi, bunlar hep eklenecek dostlar. Yani gece bile size motosiklet sürdürecekler ehliyet verirken büyük ihtimalle. Tabii ki bunu yasalaştırabilirseler. Gece de sürdürecekler, gündüz de sürdürecekler. E, şehir içine sokacaklar. E, ana e, atıyorum otobana çıkaracaklar. Bunlar ne demek? Kursun sizden maliyet olarak fazla fazla para istemesi demek. Niye? Çünkü sizi atıyorum gece çalıştıracak, gündüz çalıştıracak, şehir içinde çalıştıracak, otobana çıkaracak, parkur varsa parkuru yaptıracak demesi dört bin lira. Bu sefer dört bin liralık kurs bize ne olacak biliyor musunuz? on bin lira para isteyecek. Örnek veriyorum. Bu rakamlar atıyorum ben tabii ki. Bu parkurlar değişmeden keşke ehliyetinizi alabilseydiniz ama e, bu, bu dedikodular, bu konuşmalar yeni yeni ortaya çıktı. Biliyorsunuz ülkemizde böyle pat diye bazen e, ortaya çıkabiliyor. Böyle kalıyoruz ortada. Tam böyle bir şeye niyet ediyorsunuz. Bir anda e, yönetmelik de, sabah uyanıyorsunuz, diyor ki yönetmelik değişti. İşte sınav parkuru değişti.
Ya onun için ben şunu söylüyorum. Motosiklet seven arkadaşlara, motosiklet tutkunlarına. Aklınızda, niyetinizde varsa böyle şeyler zaten ehliyetsiz ve güvenlik önlemlerimizi almadan motosiklet sürmeyelim dostlar. Ama kesinlikle ve kesinlikle ehliyetimizi alalım. Ehliyet motosiklet sürmüyor diyeceksiniz ama bunun yasal kuralı bu. Ehliyetsiz motosiklet sürülmez. Ama şöyle bir şey de var. Bu verilen eğitimler şu ana kadar en azından söyleyeyim çok iyi bir eğitim aldığımızı düşünmüyorum. Kendimizi geliştirelim, pratik yapalım. Hatta imkanlarınız varsa ileri sürüş eğitimleri veren e, hocalarımız var. Bunlardan ileri sürüş eğitimleri alın. Motosiklet tehlikeli mi diye bir video çekmiştim. Onu da izlerseniz çok sevinirim. Orada motosiklet mi tehlikeli, biz mi tehlikeliyiz bunu anlatmaya çalıştım sizlere. Yani dostlar, elimden geldiğince size haber vermek istedim. Biraz geç kalmış olabiliriz ama bu işler yeni yeni böyle konuşulmaya başladığı için hemen size haber vermek istedim. İnşallah çok maliyetler artmadan e, belgenizi alırsınız, ehliyetinizi alırsınız, tekeriniz düz basar, kazasız belasız motor sürersiniz. Motosiklet bajajımla ilgili modifiyeler başlamıştım. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Bakın manet korumalarım çok hoş duruyor. Bununla ilgili video izlerseniz sevinirim. Önceki videolarımı izleyip yorum yaparsanız çok sevinirim dostlar. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Böyle bilgilendirici bir video çekmek istedim. Elimden geldiğince böyle bir şeyler duyunca sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü böyle şeyler hoşuma gidiyor. İnsanları e, önceden bilgilendirmek güzel oluyor. Tedbirlerini alıyorlar. Ben elimden geldiğince size bilgi vermeye çalışıyorum dostlar. Sizlerden de ricam kanalımı böyle paylaşırsanız, e, abone olan dostlarım, e, abone olmayanlar biraz daha fazla izliyorlar. Abone olan dostlarımdan şunu istiyorum. Videolarıma biraz daha e, izlerseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Ha, bu kanalımın çok çok büyümesini istediğimden değil ama böyle işte bakın bilgileri birbirimizle paylaştıkça güzel. Bilgileri paylaştıkça çoğalır, güzelleşir. Onun için bilgilerimizi paylaşalım, çoğaltalım dostlar. Hemen videoyu burada sonlandırayım, çok uzatmayayım. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, paylaşırsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınıza link atıp böyle paylaşırsanız bilgilerimiz paylaşırız, ço- çoğalır. Yorumlar kısmında hocam şurası eksik, burası eksik diye yazarsanız sevinirim. Zaten beni biliyorsunuz, kötü yorum da olsa, güzel yorum da olsa e, seviyeli bir şekilde cevap veriyorum. Evet dostlar, tekeriniz düz bassın. Allah kaza bela göstermesin. Güzel günlerde motor sürmeyi nasip eylesin Allah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.